Arkadaşlar bazı eskileri anımsatmak istedim. Can'ın ilk defa aldığı sahne gibi Filsu'nun da ilk defa aldığı sahne videosu karşınızda. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Valla Filsu'nun alacağını beklemiyordum. Can'ını da beklemiyordum. Hadi izleyin. Dediğim gibi yani Canan'ın Filsu'yu hiç beklemiyordum. Canan'ın ikinci defa aldığı sahne videosu gerçi ayrı bir. Şakir'e Kumbi'yi beklerdim de. Hele hele seni hiç beklemezdim Filsu. Neyse bu bölüm bu kadar. Biraz uzatıyorum ama kusura bakmayın. Bunların ağlaması dışında bu bölüm başka bir ağlama yok. Neyse. Biz en iyisi yavaştan videoyu kapayalım. Ama yine de başka ağlama yok bu bölümde. Ama yine de güzel bir bölümdü. Bu video kanaldadır. Sizi seviyorum. Hiç beklemiyordum seni Filsu. Seni de isterdim Canan ama.